Günaydın arkadaşlar. Bugün araçlardaki rölelerin nasıl çalıştığını ve nasıl bağlandığını, harici beyinle röle nasıl tetikleneceğini veya harici beyin olmadan kontaktan nasıl bir rölenin çalıştırılabileceğini, daha doğrusu tetik mantığını, çalışma diyagramını, her şeyi anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir röle çiziyoruz. Rölenin genelde dört ayağı vardır ama beş ayaklı olan modelleri de vardır. Bunların arasındaki fark fazladan bir kontağı oluyor. Rölelerde otuz numaralı bir uç var. Karşılığında seksen yedi numaralı bir uç var. Bunlar kontak arası. Yani şu şekilde otuzdan gelecek elektrik seksen yediye gidecek şekilde çalışır. Tabi bir de rölenin kendisinin çalışabilmesi için, yani bu kontağı aç kapa yapabilmesi için kendisinin de içerisinde bir bobini bulunuyor. Bir röle gösterebilirim size buradan. Röle bu arkadaşlar. Rölenin altında burada otuz çıkışı var. Bunun otuzunu mesela üst tarafa koymuşlar. Şurada gözüküyor. seksen yedisine bakıyoruz. seksen yedisi burası. Bu şu anlama geliyor. Elektrik buradan girecek, buradan çıkacak. Tabii ki bunu girişini çıkışını değiştirebilmesi için, yönü açıp kapatabilmesi için ilk başta röleyi çalıştırmamız lazım. Rölenin çalışma mantığında da bir seksen beş ayağı vardır, bir seksen altı ayağı vardır. Bu da şu anlamda şöyle gösterilir genelde. İşte rölenin içinde bir bobin var. seksen beş ve seksen altı var. Bunların ikisine elektrik gelirse içinde mıknatıslanma yapıp bu kontağı açıyor veya açıksa kapatıyor. Bu şekilde. Şurayı silelim şimdi anlamanız açısından. Şimdi arabada akümüz var. Rölenin çalışması için ve diğer her şeyin çalışması için akü olmak zorunda zaten. Burasının on iki volt olduğunu, burasının da eksi olduğunu, yani şase olduğunu çiziyoruz. Farz edelim ki bir de bir yük çalıştıracağız. Bu ne olabilir diye düşünürsek lamba olabilir, işte fan olabilir, herhangi her şey olabilir. Shift light olabilir, bütün tesisata elektrik verebilirsin, benzin pompası olabilir. Olabilir de olabilir. Arabada çalışacak herhangi bir şey olabilir. Tabii ki artıyla eksiyle. Şimdi ben buraya farz misal bir fan çiziyorum. Bir fanımız olsun diyelim. Bu fanın da kendisinin bir on iki voltu ve kendisinin bir G N D'si var, yani şasesi. Yani şu anda buranın tamamını unutursanız bu fanın iki bacağı da on iki voltla G N D verdiğinizde fan dönmeye başlar. Ters verirseniz ters dönmeye başlar. Şimdi biz tetik işi yapacağımız için tehlikesiz olan ucu direkt arabanın bir yerine, şaseye bağlıyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu fan olsun. Burada bir elektrikli fan var. Artısı eksisi var diyelim şurada. Hemen eksisini alıyorsunuz. Arabanın herhangi bir yerine G N D'ye bağlayabilirsin. Akünün başına bağlayabilirsin. Elektrik geçiren herhangi şasedeki bir yere bağlayabilirsin. Kaldı artı ucumuz, yani bu ucumuz arkadaşlar. Bu ucumuzu da götürüyoruz. Rölenin seksen yedinci bacağına bağlıyoruz. Neden seksen yedi? Çünkü röle çekince seksen yediye elektrik gelecek.
Röle çekince seksen yedi elektrik gelecekse bizim otuzda sürekli bir elektriğimiz kalabilir. Çünkü hiçbir yere gitmiyor zaten. otuzu alıyoruz. on iki volta bağlıyoruz. Şimdi rölenin bağlantısı tamamlandı. Fakat röleyi çalıştırması kaldı. Röle nasıl çalışacak? Bir artı bir eksi röleye verince. Rölenin de artısı eksisi fark etmez. Ters veya düz bağlayabilirsiniz. seksen beşe de artı bağlayabilirsiniz. seksen altıya da, ama illaki biri eksi olacak. Şimdi ben seksen beşe artı seçiyorum. Artıyı da direkt veriyorum. Şimdi rölenin çalışması için kaldı tek bacak eksi. Eksiyi alıp elimizle farzı misal söylüyorum, kontağı, kontağı diyorum. Şasiye bir yere değdirdiğimizde röle çeker, direkt elektrik geçer, fan çalışır durumda. Devre nasıl tamamlanacak? Gelecek, elektrik buradan gelecek arkadaşlar. Burada bekleyecek. Buradan bobini çalıştırmak için, yani röleyi çalıştırmak için gelecek, burada da bekleyecek. Eğer biz buraya eksi verirsek şu kısma G N D verdiğimiz anda bu kapı kapanacak. otuzdan direkt elektrik gelecek buraya kadar. Elektrik buraya geldi arkadaşlar. Bu sefer fanın bacağında bekliyor. Hani içine kadar geldi, buraya kadar bekliyor. Eğer buraya da şase geldiyse devre tamamlanır, fan çalışır. Şimdi gelelim tetik kısmına. Eksi tetik seçtik. Sebebi şuydu. Eksi her zaman tehlikesizdir. Eksi her zaman üzerinden yük taşımaz. Bundan dolayı eksi seçiyoruz. Beyinler çünkü eksi tetiklidir. Kendi üzerinden bir enerjiyi bir yerlere taşımak istemez. Enerji gelsin, ben sadece yolumu vereyim mantığında çalışır. Bundan dolayı şuraya da beyin çiziyorum. Diyelim ki bu da stabil beynimiz olsun. Bir tane programlanabilir çıkış. Bunun şemasına bakın. P iki yüz elli dokuz nokta bir, P iki yüz elli dokuz nokta iki, üç, SpecFet beş, SpecFet altı çıkışları veya kullanmadığınız enjektör çıkışlarını röleyi tetiklemek için kullanabilirsiniz. Herhangi bir kodlanabilir çıkışı getiriyorum. Rölenin bacağına giriyorum. G N D bacağına. Şimdi ne olmuş oldu? Bütün sistemimiz hazır. Fakat halen çalışmıyor. Bağladığınız kodlanabilir çıkışı da kafanızda tutuyorsunuz. Örnek veriyorum. P iki yüz elli dokuz nokta bire siz fanı bağladınız. Fanı da gidiyorsunuz. Beyine bağlanıyorsunuz stabil Vemstun üzerinden. Fan girişine giriyorsunuz. Output kısmına. Burada fan diye menü var. Fana tıklıyorsunuz. Fanın ayarlarını yapıyorsunuz. En sonunda size soruyor ki fan çıkışı ne diye aşağıda. Oradan giriyorsun. P iki yüz elli dokuzu seçiyorsun. Menü olarak aşağısındaki yerden de birinci çıkışı seçiyorsun. Artık fanın çalışıyor. Bir de Vemstun üzerinde işte bir var, bir de bir inverted var. Inverted yazar. Inverted demek ters çıkış demek. Sen inverted'ı seçersen seçtiğin değerler dışında çalışır. Yani tam tersi çalışıyor. Çalışmaması gerektiği yerde çalışır. Çalıştığı yerde çalışmaz. Bu şekilde ters olarak bağlayabilirsiniz. Bunu genel olarak kullanmıyoruz. Sadece şu şekilde bağlamanız yeterli. Şimdi ilk başta anlattığım gibi farzı misal söylüyorum. Şu kısmı sildik. Yükümüzü sildik. Şurayı da sildik.
Aynı sistemi tekrar kurduk. Bu sefer işte P iki yüz elli dokuz nokta ikiye geçtik. Bir yapmıştık ya, fan yapmıştık. P iki yüz elli dokuz nokta ikiyi getirdik. Beyne bağladık buradaki çıkışa. Aynı röle sistemini bir daha kurduk. Bu sefer buraya geldik. Diyelim ki ne olacak? Benzin pompası. Benzin pompasının çıkışını arabanın işte bu kısmından buluyorsunuz. Genelde kalın yeşil üzerinde eflatun veya mora benzer bir kablo oluyor. Onun da şeması şu şekilde. Aslında arabanın orijinal tesisatında pompa bu şekilde duruyor. Pompanın artısı buraya eflatun kabloya kadar geliyor, o kısma kadar. Pompa zaten eksiği arabanın şasisinde, arka koltuğunun orada bir yerde bağlı. Sizin hiç bağlamanız gerekmiyor. Ne oluyor? Bu kadar yaptığınız sistemi getiriyorsunuz, o kabloya bağlıyorsunuz. Bir basıyorsunuz oradan pompa olarak kodluyorsunuz onu. Yani nereden kodluyorsun? Yine output kısmına giriyorsun V E M S'ten. Fuel pump menüsünü buluyorsun. Fuel pump'a giriyorsun. Bunu yazıyorsun. Direkt fuel pump olarak çalışıyor. Bunu sil. Yani fuel pump olarak sil. Başka bir şey daha göstereyim. Ana röle olarak kullanacağız. Diyelim ki ana röle olarak kullanacağız. Ana röleyi de diyelim ki P iki yüz elli dokuz nokta üç seçtiniz. Yine aynı şekilde gidiyorsun. V E M S Outputs'a giriyorsun. Orada menüde M I S C bir var. M I S C bir channel yazıyor. Ayarlamalarını yapıyorsun. P iki yüz elli dokuz üçü seçiyorsun. Yine rölemizi ana röle olarak yapmış olduk, kodlamış olduk. Onun görevinde çalışacak. Ana röle açtığında geldi elektrik buraya. Bunu neye bağlıyorsunuz arkadaşlar? Kalın bir kablo bu. Enjektörlerin ortak artısını birleştirip buna bağlıyorsunuz. Bobinlerin ortak artısını birleştirip buna bağlıyorsunuz. Rölanti valfinin orta ucunu, elektriğini gelip buna bağlıyorsunuz. Başka ne çalışıyor elektrikle? Vanos'un solenoidi çalışıyor. Artısını alıyorsunuz, ona bağlıyorsunuz. Bu söylediklerimizin hepsini birleştiriyorsunuz. Tek kablo demet haline getiriyorsunuz. O hepsini birden gelip buraya bağlıyorsunuz. Ana röle olarak kodladığınızda ana röle olarak çalışıyor. Röleyi her yerde kullanabilirsiniz. Su pompası yap, başka bir şey yap, kodlanabilir başka bir şeye seç. Aklına ne geliyorsa seç ya. Bu şekilde. Röle her zaman aynı çalışır. Şimdi en son ince detaya geleceğim. Bunu kullanmayacaksınız ama yine de bilin. Şimdi rölede dedik ya dört tane ayak oluyor genelde. Bir de beşinci var diye. Bakın bunda beş tane var. Şimdi beşincisi ne? Burada detaylı göstermeyeyim elimde. Beşincisinde de seksen yedi ya. Burada diyor ki şuradan bir tane daha var. İsmi seksen yedi A arkadaşlar. Yani seksen yedi A ne demek? E, röle çekmediği zaman elektrik geliyor, seksen yedi A'dan direkt çıkıyor ama röle çekmedi, yani tetik metik vermedik. Bir bakıyorsun ki otuza verdiğin elektrik direkt seksen yedi A çıkışından çıkıyor. Tabi seksen yedi çıkışımız da var. Burada elektrik yok.
Röleyi çektiriyorsun bu sefer. Tetiklediğin zaman ne oluyor biliyor musunuz? seksen yedi A'daki elektriği kesiyor. Şu kapıyı seksen yediye veriyor. Bu sefer buraya geliyor röle çekikken. Yani röle çekik değilken elektrik var. Röle çekikken elektrik yok. Tam tersi çalışan bir çıkış. Ama her rölede olmaz. Ne oldu? Röleyi bıraktık diyelim. Çekilmesini iptal ettik yani. Şu anda çekik değil. Tekrar seksen yedi A'ya geliyor. seksen yedi. Röleyi çektiriyorsun. Aşağıya geliyor. Yani bu röle çekikken kapı kapanıyor, açılıyor, öyle düşün. Sağdakine veriyor, soldakine veriyor. Ama şu çıkışı genellikle kullanmıyorsunuz. Zaten çoğu rölede de çıkmıyor. Bizim rölemiz bu şekilde. Son olarak tekrar anlatayım kısadan özet olarak anlamanız için. on iki volt otuza geldi. seksen yediden çıkacak röle çekince. Ama çıkması için röleyi çalıştırman lazım. Röle artı ile eksi ile çalışıyor. Röleye de artıyı direkt verdiğimiz için sürekli artı tetikte bekliyor. Rölenin çalışması için gerekli olan sadece şase oldu. Şaseyi de verdim mi röle çeker. otuzdan seksen yediye elektrik geçer. seksen yediye ne bağlarsan da o çalışır. Bu kadar. Özet bu.